Şu an odağımızda daha temel işler var. Mesela nerede yaşayacağız?
Büyük şehirde bir daire bulmak zor olabilir. Bütün mesele tanıdık olayı. Anladınız mı? <laughs>
Neyse ki beni tanıyorsunuz. Benim yan binamda boş bir daire var.
Gerçekten mi? Teşekkürler. Hadi gidelim.
Bu bir eve benzemiyor. Daha çok büyük bir kafe gibi.
Kafe sadece birinci katta. Üst katlar daireler için. Hadi gelin. <laughs> Hatta dostlarımız için özel bir girişi bile var.
Ah, burası çok güzelmiş.
Burası oturma odası ve mutfak, buzdolabı ve hepinizin kendi yatak odası var. Yaşasın! Ama sadece bir tane banyo var. Şehir hayatı böyle.
Ne diyorsun Felicity?
Aa, kalıyoruz.
O zaman ben bina yöneticisine haber vereyim. Siz de rahatınıza bakın. Arkadaşım Palmer üst katta oturuyor. Bir şey isterseniz çok tatlıdır. Flutter'la ben özgüveni artırmayla ilgili bir etkinlikte konuşacağız. Onun için gitmeliyiz. Ve eski Wonderwood'lu yeni arkadaşlarımıza herkese anlatmak için çok heyecanlıyız. Evinize hoş geldiniz.